Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir. <laughs> buraya çıktık da. Sonradan çıkmadık mı dedik? ...bunlar bir takım uydurma laflardır. Tayya, ya... ...ben buraya neden çıktım? Kim çıkardı lan beni buraya? Kim <laughs> <ya>! Okul! <gülüyor> Yol! <gülüyor> Tapu! şunu unutmayın, ata sözüdür. Oylarınız damlıya damlıya. Dağdan kestim kereste. Bağımsız bir muhtar olaraktan prensibim az iş çok laf. O kadar.